Nurhanın El İşilerinden YouTube kanalımdan merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir modelle sizlerleyim hanımlar. Bu modeli sizler için hazırladım. Yazmamın kenarını da ikişer zincir çekerek tığ battısını hazırladım. Dilerseniz modelimize geçelim. İyi seyirler. Modelimizin arasına bu şekilde ara çim yaptım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15.'yi tamamlayalım. Araya 15 ara çim tamamlasak yeterli gelir hanımlar. Bir tane daha yapalım motifimiz için. Zincir çekmeden ipimi aldım, kutuya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim, çevirdim. Arada bir tane bırakıp ikinciye girdim, kapattım. Yuvaya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane sık iğne doldurdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 zincir çektim. Tepede bir yuva oluşturduk. Tekrar 1, 2, 3, 4, aldığı kadar sık iğne dolduralım. Trabzan arkasına girdim, kapattım. İpimi aldım. Yanındaki kutuya girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir. Trabzan arkasına girdim, kapattım. Aradaki çimleri de bu şekilde yapıyoruz.
Bu şekilde burada bırakalım bunu. Motifimize geçelim. Diğer ipimi alıyorum. İpimi aldım. Sabitledim. Tepedeki yuvaya bir sık iğne girdim, kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 zincir çektim toplamda. İpimi aldım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ilmek doldurdum. Birlikte kapatıyorum. Kalan zincire 1 2 3 4 5 6 sık iğne doldurdum. Başlangıç ipini arada kaybediyorum. Tekrar yuvaya bir sık iğne girdim, kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Yine ipimi aldım. Aynı şekilde 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ilmek doldurdum. İlk fıstığımızın şöyle kenarından girip sabitliyoruz. Bütün ilmekleri birlikte kapatıyorum. Kalan zincire sık iğne dolduruyorum. 1 2 3 4 5 6. Tekrar yuvaya bir sık iğne girdim, kapattım. Bu şekilde.
Yine aynı şekilde 14 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. İpimi aldım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Yine ikinci fıstığımıza şöyle kenarından girip sabitliyorum. Bütün ilmekleri birlikte kapatıyorum. Yine kalan zincire 6 tane sık iğne dolduruyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Yuvaya girdim, kapattım. Bu şekilde 7 taneyi tamamlayıp dönüyorum. Motifimi tamamladım, döndüm hanımlar. Modelim gerçekten de harika oldu. Motiflerin arasına 15 tane ara çim yaptım hanımlar. Yakın olduğunu düşünüyorsanız siz arasına daha da uzatabilirsiniz. Beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.